BTC hocam bugün tepki verdi, özellikle gelen ABD haberleriyle birlikte.
Burada, şurada ortalamaya kadar bir geldi. Ortalama 107 binde. 20 günlük şuradaki ortalama oraya bir çarptı. Yani buralarda bir tutunma çabası gördük zaten. 5-6 tane mum arka arkaya oluştu. Nerede oluştu? İşte 98-200'e doğru gelirken oluştu. Buralardaki dibe dayanarak. Hatta şöyle yapabiliriz. Yani şöyle yaparsan işte burada 1, 2, yani 3 yaklaşık buralarda. Ama bunun kırılması 90 bine doğru yol alır. 92 bine doğru. Bu bir kere daha üstüne çıkamazsa.
Evet.
110 binin üstüne çıktığı zaman iş değişir. O zaman bir toboya doğru